Merhaba arkadaşlar, bir soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Sorumu okuyaraktan başlıyorum. B kümesi f eleman C sıfır bir kapalı aralığından R'ye giden sürekli fonksiyonlar uzayından bir fonksiyonmuş ve her x eleman sıfır virgül bir için fx'ler sıfırdan kesin büyük şeklinde tanımlanıyormuş. Bu B kümesinin bizim için bu C sıfır bir R'de açık olduğunu göstermemizi istiyor ve bu B kümesinin kapanışını bulmamızı istiyor. Şimdi ilk başta açık olduğunu göstermek için yapmam gereken şey neydi hatırlayalım. Bu R N için geçerliydi tabii ki. Ee, burada şuna ihtiyacımız var. X eleman e, A olsun. Bu normal R N'deki bir küme için bahsediyorum. Alt R N. Bu durumda şöyle bir şey olduğuna bakıyorduk. Buradaki X merkezli epsilon yarıçaplı bir disk buradaki A'nın altında kalıyorsa en az bir olacak şekilde en az bir epsilon büyük sıfır varsa ne diyorduk? Buradaki her x eleman A için oluyorsa buna, bu kümeye A açıktır diyorduk. Nerede açık oluyordu? R N'de oluyordu. Peki biz bu tanımı nasıl sürekli fonksiyonlar uzayına tanımlayabiliriz şeklinde bir sorumuz olacak. İlk başta disk tanımlamamız gerekecek. Bu diskte kullanacağımız metriğe ihtiyacımız var. Ee, şöyle öncelikle bir f fonksiyonu alalım biz içerisinden. Rastgele bir noktanın iç nokta olduğunu göstermemiz, açık olduğunu göstermemiz için yetiyordu. F eleman B alalım. Bu durumda şöyle bir şey olduğunu biliyoruz. Bizim buradaki f'imiz büyük sıfır şeklindedir. Her x eleman sıfır virgül bir için bunu biliyoruz. Şimdiki yapmamız gereken şey ise bizim buradaki tanım uygulayabilmek adına diski tanımlamamız. Şunu da hatırlayalım. Bizim buradaki f fonksiyonumuz süreklidir aynı zamanda. F fonksiyonu sürekli ve kompakt bir küme üzerinde olduğu için sürekli sıfır virgül bir kompakt olduğu için ne olduğunu biliyoruz. Buradaki f sıfır virgül birin neyi olacaktır? Max ve minimum elemanı vardır. Max ve min değerleri, min değerini alır şeklinde bir ifadede bulunacağız. Min değerini alır. Yani buradan şöyle bir şey söyleyebiliriz değil mi? Infimum ya da bizim daha hoş bir bildiğimiz şekliyle bakarsak epsilonu nasıl seçebiliriz? Buradaki minimum x eleman sıfır virgül birlerden oluşmak üzere fx şeklinde seçebiliriz buradan bakarsak. Tamam, bu seçim bize neye yarayacak? Buradaki epsilonumuz kesin büyük sıfırdır şeklinde olacaktır. E, getirip bir de diski tanımlayalım burada. Buradaki disklerimizi de şu şekilde tanımlayalım. F epsilon şeklinde yazan disk bizim için şöyledir. G eleman C sıfır virgül birden R'lerden oluşur. Öyle ki ne olacaktır? Bizim buradaki F ile G'nin supremum normu dediğimiz norm nereden küçük kalacaktır? Epsilon şeklinde tanımlanacaktır bizim için bakarsak. Ee, ben burada şunu epsilon bölü iki olarak seçeceğim. Burayı da epsilon bölü iki olarak tanımlansın diye yazıyoruz.
Eğer buradaki normu sağlatabilirsek bir şeye benzeteceğiz. Ee, şimdi ne yapmam gerekecek? Benim buradan rastgele bir G elemanı almam gerekecek. D F virgül epsilon bölü ikinin e, alalım diyeceğiz burada öncelikli olaraktan. Şu olduğunu görmem gerekecek. Benim buradaki G'min B kümemin içerisinde olduğunu görmeliyim diye not düşelim. Eğer bu olursa ne olacaktır? Bizim buradaki diskimiz D F epsilon bölü iki alt B olacak eğer bu sağlanırsa. Şimdi bunu yapabilmek adına G'mizi seçtik. Ee, şimdi bizim buradaki G fonksiyonumuz eğer ki buranın içerisindeyse, bu diskin içerisindeyse neyi sağlayacaktır? Bizim buradaki F ve G normundaki farkımız epsilon bölü ikiden küçük şeklindedir. Şimdi buradaki supremum normunun tanımını hatırlayalım. Bu neydi? Supremum normu dedim zaten, adıyla söyleyeyim. Fx sıfır virgül birlerden oluşur buradaki supremum tanımıyla baktığınız zaman. Burası sizin için mutlak değer fx eksi gx farklarının en büyük olanı epsilon bölü ikiden küçük şeklindedir. E şimdi şöyle bir şey söyleyelim. Burada gx ile ilgili olarak durumlar vardır. Eğer ki gx büyük sıfır şeklinde ise ne olacaktır? Burada kesin büyük şeklinde ise şöyle bir şey olacaktır. Bizim buradaki g fonksiyonumuz nerede olacaktır direkt? B kümesinin içerisinde tanımlanmış olacaktır. B olur. İstenen elde edilir. Şimdi diğer durumlara bakalım. Diğer durumlarda g'miz sıfıra eşit olabilir. Gx eşittir sıfır olabilir. Peki bu durumdaki sıkıntımız nedir? E, o zaman burası benim için supremum x eleman sıfır virgül birlerden oluşur. Öyle ki fx küçüktür epsilon bölü iki oldu. E benim seçimim zaten neydi? Supremum normu dediğim şeyi buradaki f'i ben getirip epsilon bölü ikiden küçük seçtim. E ben buna zaten epsilon demiştim. Buradan ne çelişkisi elde ettik? Epsilon küçük epsilon bölü iki çelişkisi elde ettik. Burada çelişki olduğunu da tekrar hatırlatayım. Yani ne olacaktır? Gx'imiz sıfırdan farklı olmalıdır. Eğer ki buradaki gx noktası içerisinde küçük sıfır ise ne olacağına bakalım. Şimdi burada da şöyle bir sıkıntı olacaktır. Fx eksi gx dediğimiz fark şöyledir. E, gx sıfırdan küçükse eksi gx sıfırdan büyük şeklindedir. E zaten fx'imiz sıfırdan büyük şeklinde olduğu için burası bizim için fx eksi gx ile eşit olacaktır. E baktığım zaman benim buradaki fx'lerim nereden küçüklerdi? D'den büyüklerdi daha doğrusu. Burası D'den büyüktü.
E, ondan sonra burası da eksi gx şeklinde. E, bakarsak burası sıfırdan büyük bir şey. O zaman ne söyleyebiliriz? Buradaki d eksi gx'imiz büyük d olacaktır. Baktığımız zaman kesin büyük d olacaktır. Eklediğim şey sıfırdan farklı olduğu için. Çünkü burası pozitif bir hal almış oluyor. E, o zaman şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Bizim buradaki g fonksiyonumuz eleman değildir. D F epsilondur. Çünkü g buranın içerisine düşseydi ne çelişkisi elde ederdiniz? F eksi g küçük epsilon bölü iki şeklinde olacaktı. Buradaki farka baktığınız zaman. E, ancak buradan ne elde ediyorsunuz? D eksi gx, D yazdım burada. Burası D dediğim şey aslında benim için epsilon bölü iki olacak. Özür diliyorum öncelikle. Buralar epsilon olacak. Buradan burada da D'lere mi devam ettim diyeceğim ama yok, epsilonla yapmışım. Tamam. Burayı getirip ne yazacağım? Epsilon eksi fx küçük epsilon bölü iki olacak. E burası pozitif bir ifade zaten. Bu da yine bir çelişki verecektir. Küçük sıfır olduğu durumda da yine bizim için bir sorun yaratıyor bu kısım bakıldığı zaman. Bu da çelişki verir. Yani buradan ne yapıyoruz? Aldığımız her g eleman d f epsilon bölü iki için ne oluyor buradaki g'lerimiz? B kümemizin içerisine düşüyor. Yani buradan ne elde ediyoruz? D F epsilon bölü iki alt B'dir. E burada rastgele aldığımız her biri içine düştüğü için şöyle bir şey söyleyebiliriz. F burada neyin elemanı olmuş oluyor? B kümesinin içi olur. E, F keyfi elemandı. Bu durumda ne diyebiliriz? Bizim buradaki B kümemiz nerede açık olacaktır tabii ki? C sıfır virgül bir R'de açık olmuş olacaktır. R'de açıktır, elde edildi. Şimdi ilk kısmı tamamladık. İkinci kısım için kapanışa ihtiyacımız var. Ben burada A kümesi diye bir küme tanımlamak istiyorum. Ee, buradaki A birazcık süslü olsun. B'yi çünkü süslü tanımlamışız. A kümemi şöyle tanımlayayım. Burada yine F eleman C sıfır virgül birlerden oluşsun şeklinde bir seçimle başlayayım. sıfır virgül birden R'ye şeklinde bir seçimle başlıyorum. Tabii ki benim buradaki fx'im büyük eşit sıfır şeklinde seçilecek. Her x eleman sıfır virgül bir için şeklinde tanımladım. Buradan şöyle bir şey olduğuna bak. Buradan bakarsak A kümemizin kapalı olduğu ve B kümemizin buranın A'nın altında olduğunu biliyoruz. Bu kısım açıktır. Her tarafın kapanışını aldığımız zaman B kapanış A kapanışın altında olacaktır. Bu adımları geçiyorum. A kapalı olduğu için A kapanış A'ya eşit zaten. Ee, şimdi bizim asıl görmek istediğimiz şey A kümemizin B kapanışın altına düşüp düşmediği. Çünkü bu kısım bizi ilgilendiriyor. Bir f fonksiyonu alalım A'nın içerisinden ve şöyle bir şey olduğunu biliriz. A, B'nin, pardon, A dediğim şey buradaki f fonksiyonunun B kapanışın içerisine düştüğünü görmem gerekmekte. Ee, buraları kapanışları düzeltiyorum tekrardan.
Böyle ilerlersek buradaki A yazdığım yeri değiştireceğim. İlk başta e, buradaki küme tanımı üzerinden neye ihtiyacımız olduğunu hatırlatmaya çalışacağım. İlk başta kapanışta bir eleman olması demek neydi hatırlayalım. Aren üzerinde düşünün ilk başta. Çünkü aren üzerindeki tanımları buraya uyarlayacağız. Şu f kısmını şükür bir düzeltebildik. Ee, burada şöyle hatırlayalım. Bir x kümesi alalım. X kümemiz arenin altında bir küme için bir x elemanı eğer ki x kapanıştaysa, buradaki x kapanıştan aldığımız bir elemansa o x noktasına yakınsayacak bir tane dizinin olması yeterliydi. En az bir xn alt x vardır ki neyi sağlayacak? Xn'ler x'e yakınsayacak. Şimdi ben bunu nasıl sürekli fonksiyonlar uzanına uyarlarım diye düşünürseniz bu sefer düzgün süreklilik ve fonksiyon dizileri aklınıza gelmeli. Çünkü buradaki dizilerin mantığı bu şekilde. En az bir fn alt b vardır ki buradaki fn'lerimiz f fonksiyonuna düzgün yakınsıyor olmalı. Eğer buradaki yakınsama noktasalsa çok işimizi görmüyor. Çünkü yani kapanışta olması için gerekli yeter koşul burada düzgün yakınsaklık. Çünkü supremum normu üzerinde çalışıyoruz. Zaten supremum normu size düzgün yakınsaklığı söylüyor. Eğer bu oluyorsa F B'nin kapanışında olur diyelim tekrardan. Ee, şuna bakalım. Ben buradaki fn fonksiyonlarımı tanımlamaya çalışayım önce. Fnx'leri şöyle tanımlasam fx artı bir bölü n şeklinde tanımlayayım. Şimdi buradaki tanımlama size ne sağlıyor? Fx'leriniz kesin sıfırdan büyük. E bir bölü n'leriniz için de şunu biliyorsunuz. Her birisi en az bir olabiliyor n eşittir bir iken diğerlerinde yine sıfırdan farklı pozitif bir sayı veriyor. E bu durumda şöyle bir şeyi aslında gözümüzle görebiliyoruz. Buradaki fonksiyonlarımız için her biri sıfırdan büyük olmuş oluyor. Yani fn'ler B'de olmuş oluyor ve limitini aldığımız zaman limit n sonsuza giderken fnx dediğimiz şeyler burada fx'e yakınsıyorlar. Noktasal bir şekilde bunun yakınsadığını söyleyebiliriz. Çünkü bir bölü n kısmı sıfıra gidiyor. Ben burada neye bakıyorum? Fn'ler f'e düzgün yakınsıyor mu şeklinde bakıyorum. İhtiyacım olan şey bu. Burada da düzgün yakınsaklık tanımına gireceğim. Ama öncelikle şu dediğim şeyi bir hatırlatayım. Fx'ler sıfırdan büyük veya eşit. Fn'ler sıfırdan kesin büyük. O zaman bu toplam sıfırdan kesin büyük olur. Bu durumda Fn dizim benim için B'de olur. Benim özel bir dizi seçmemde herhangi bir sakınca yok. Rastgele bir fonksiyon olması yeterli. Benim buradaki fn'lerimin her biri sıfırdan kesin büyük olduğu için buraya düşürdüm. Şimdi burada düzgün yakınsaklık tanımına uygulamam için önce bir n sayısı alayım ne doğal sayıların içerisinden ve şöyle bir şey olduğunu kabul edeyim. Küçük n büyük n'den büyük eşit şeklinde alalım. Şimdi ben neye bakacağım? Fn x eksi fx farkına bakacağım.
Tamam. Ben burada fnx'in direkt tanımını yazayım. Fx artı bir bölü n yazacağım gördüğüm yere. Fx artı bir bölü n. E, F, fx'i tekrardan çıkarttığım zaman benim buradaki farkım bir bölü n'e eşit olur. bir bölü n'ler pozitif olduğu için mutlak değere bile ihtiyaç duymam. bir bölü n şeklinde yazılır. E şimdi getirip ben burayı da küçük eşit epsilon şeklinde seçebilirim bir bölü n kısmına bakarsam. E, burayı da düzgün bir şekilde yazarsam epsilon büyük eşit bir bölü n seçilirse diyebiliriz. E, ama biz n sayısına bağlı bir epsilon seçeceksek şöyle de yazabiliriz. Bizim buradaki n'lerimiz büyük veya eşit bir bölü epsilonun tam değeri şeklinde alalım. Çünkü n'ler birer doğal sayıydı. Şu an doğal sayı elde etmiş olduk. Buradan epsilon zaten pozitif de olmuş olacaktır. Buradan seçim dizimiz düzgün yakınsayacaktır. Buradan artık Fn F yakınsamasının düzgün olduğunu elde ettik. Dolayısıyla neyi bulmuş oldunuz? Aslında sorunun sizden istediği kısım gösterilmiş oldu. Buradan A'nın da B kapanışın altında kaldığını gösterdiniz. E bu durumda B eşittir A kümesi elde ediliyor ve böylelikle kapanışımızı bulmuş oluyoruz. E şimdi tekrardan B kapanışı yazarsak F eleman C sıfır virgül birden R'ye giden fonksiyonlar uzayından oluşur. Öyle ki F fonksiyonlarımız sıfırdan büyük veya eşittir. Her x eleman sıfır virgül bir için şeklinde bulunmuş olacaktır.